Ay bunun içinde kaldım. Ay bak şimdi çıkamıyorum ya. İmdat! İmdat! <laughs> Ben bu polislerin bugün tekerini söküp onunla oyun oynayacağım. Bakın bir tane bir de balyozum var. Vuracağım vuracağım tekeri sökeceğim. Oyun oynayacağım. <laughs> Gitsenize, gitsenize artık şuradan. Ah, bir gidemediler şu evden. Yeter artık. Gitsenize ya. Şu evden bir gidin ya. Şu tekeri sökeyim de biraz oyun oynayayım. Gidin. Ah, gidiyor. Tamam tamam. Afacan küçük gitti. Artık gidebilirim. Ah, arabanın yanına geldim. Vurayım önce şunu. Ah, ay bu nasıl sökeceğim ya? Ay çok ses çıkıyor ya. Ben şunu nasıl sökeyim? Ay bunlar da çıkmıyor. Ah, ah, ay çıksana be. Ah. Neyse şu şapşal polisler gelmeden şu lastiği alayım da gideyim. Ah, Gideyim de biraz çimenlerde yuvarlanayım ya. Aha işte çimenlik. En sevdiğim oyuna geldik. Gideyim bari. Ay, ay kafam sığmadı. Aha, yuppi. Çok eğlenceli ya. Ay çıkamıyorum. Ay ben bunun içinde kaldım ya. Ay nasıl çıkacağım? Ah, ay çıkamıyorum. Ah, ay imdat. Ah.
Kaan bak ne kadar uzadı. Kaan bak benim popitim kısaldı. Aa, bir dakika Kaan. Dur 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 dur. Bahçeden sesler geliyor, duyuyor musun? Aa, kahkaha sesleri geliyor bahçeden. Kaan, yoksa...
Maskeli kötü adam.
Koş, koş anneciğim koş.
Dın dın dın.
Kaan bu tekerin içinde ne yapıyor anneciğim?
Ay bunun içinde kaldım. Ay bak şimdi çıkamıyorum ya. İmdat. İmdat.
Hey sen ne yapıyorsun orada?
Ah, ah, sesler geliyor. Ay sesler geliyor, yakalandım. Ah!
Senin ne işin var orada? Çık çabuk oradan. Bak ya tekerimizi sökmüş Kaan. Arabamızın tekerini sökmüş anneciğim. Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Kızma. Vallahi tekeri yerine takarım, merak etme.
Seni gerçek polislere teslim edeceğim.
Anne.
Oh kendini de bir güzel bağlamışsın o tekerle. Onun içinde kalırsın inşallah.
Ay, ay kızma. Kızma polis abla. Vallahi oyun oynuyordum, billahi oyun oynuyordum.
Anne çıkamıyor galiba.
Çıkamıyor anneciğim, baksana deli gibi dolanıp duruyor.
Ay vallahi sadece oyun oynuyordum. Hiç zarar vermedim.
Dur sabit dur da şu tekeri çıkarayım bacağından.
Ay bayılacağım sanırım.
Anne bayıldı mı? Şuna bir vurayım da ayılsın.
Anneciğim bayıldı bu.
Tekeri çıkardı. Seni akılsız seni. Hemen kaçayım. <laughs>
Kaan kaçıyor. Kaan, Kaan kaçıyor anneciğim, koş. Koş, koş anneciğim, koş koş koş. Koş yakalayalım.